Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün kerevizli, yeşil elmalı lezzetli bir salata tarifi vereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz tarife geçelim. Karıştırma kabına altı kaşık yoğurt, normalde süzme yoğurt olacak ama sipariş etmeyi unuttuğum için evdekiyle yaptım. Bir portakal suyu, bir portakal kabuğu su rendesi, bal, tuz, karabiber, hardal ve mayonez ekliyorum. Zaten tarifin açıklama kısmında malzeme listesini detaylı olarak yazacağım. Oradan bakabilirsiniz ölçülerine. Bu arada uzun zaman sonra ilk kez video çekiyorum ve bu benim ilk sesli videom. Bayağı zormuş. Yani tarifi hazırlayıp edit sırasında tarifi anlatmak zor. Yani nasıl anlatacağım diyorum, ne yapacağım falan, biraz heyecanlıyım. O yüzden bana destek olursanız like'larınızla, yorumlarınızla, takiplerinizle çok mutlu olurum. Kerevizi rendeliyorum. Bayağı da zor rendeleniyormuş. O yüzden burayı hızlı hızlı geçiyorum. Elmayı kibrit kalınlığında ince ince doğruyorum. Ben e, kabuğunu soymadım ama dilerseniz siz soyabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Onu da ekliyorum karıştırma kabına. Marul ve naneyi de ince ince doğruyorum. Daha farklı yeşillikler de kullanabilirsiniz. Dereotu da çok yakışıyor. Ben marul ve nane kullanmayı tercih ettim. Son olarak kuru üzüm ve cevizi ekliyorum. Karıştırıyorum. Sosu salatayla buluşturacağım. Homojen kıvama gelene kadar karıştırıyorum güzelce. Salatayı servis edeceğim bir tabağa alıyorum. Üzerini nane, kuru üzüm ve cevizle süsleyeceğim. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki beğeneceksiniz. Çünkü çok lezzetli bir salata gerçekten. Eğer denerseniz bana yorumlarda lütfen yazın. Videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize sevgiler, saygılar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.